Arkadaşlar hepinize tekrar selamlar. Yeni bir videoda yeni bir konuyla beraberiz. Evet, bugün sizlerle yine akademisyenleri ilgilendiren, sizleri ilgilendiren bir şeyden bahsedeceğim. Evet, akademisyenlerin maalesef yaptığı en büyük hatalardan biri istisnaları kaide zannetmek. Evet, yanlış duymadınız. Ben bugünlerde o kadar çok görüyorum ki, o kadar çok rastlıyorum ki bunu dile getirme yani zorunluluğu hissettim kendimde. Diyeceksiniz ya istisnalar kaide nasıl zannedilir? Ne demek istiyor hoca? Gelin anlatmaya çalışayım isterseniz. Sonunda bana hak veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Lütfen yorumlarda siz de yazın. Yorumlarda bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, son zamanlarda sosyal medyada bazen yazılar yazıyorum. Hani zaman bulduğum zaman bakıyorum acaba birisinin yarasına çare olur muyum diye. Tek derdim bu. Çünkü herkesin kafasında kendi konumuyla ilgili, akademik yükselme ile ilgili bazı sorular oluyor. Bunlara tecrübelerim ışığında yanıt vermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz bilmediğim, tecrübe etmediğim konularda ise ya bilmiyorum derim ya da yanıt vermem. Şu ana kadarki videolarımı siz gördünüz yani. Hiç içinde tecrübe etmediğim var mı? Siz söyleyin en azından. Mümkün olduğu kadar ben kendi tecrübelerimi yansıtıyorum. Eğer bilmiyorsam da öğreniyorum, o şekilde geliyorum. Şimdi durum böyle olunca özellikle akademiyada yükselme konusunda bir hayli tecrübem oldu yani biliyorsunuz. Bu seviyeye gelene kadar az şey yaşamadım. Neler neler yaşadım. Anlatsam <laughs> roman olur derler ya, ki kaldı ki Lodos Menzili romanım var. Onda hafif bahsediyorum. Kendi yaşantımdan da şeyler var orada. Tabii ki bir kurgu roman. Böylelikle romanın reklamı da <laughs> olmuş olsun burada.
Arkadaşlar, şu an size inanılmaz bir yerden sesleniyorum. Arkamdaki toz koparan İskender az sonra okunu Lodos menziline atacak. Ya hak! Arkadaşlar, bu başka bir seviye.
İskender, günümüz akademisyenlerine bir mesajın var mı?
Daha ileri gitmek bazen için ok gibi geri gitmek gerekebilir.
Abi şiir gibi adam ya.
Okumayan arkadaşlar varsa lütfen Lodos Menzili'ni okuyun ve yorum olarak da onun hakkında da yazın arkadaşlar. Şimdi gerçekten çok şey yaşadım. Ve buradaki benim yani bu kanaldaki ana amacım ya da sosyal medyada birisine yorum yapıyorsam bu tecrübeyi doğru olarak aktarmak. Yani çok yanlış bilgiler dönüyor sosyal medyada. Sosyal medyada aşırı bir bilgi kirliliği var. Öncelikle liyakatlı olmayan insanlar konuşuyor. Liyakatlı olmayan, daha yeni doktorasını bitirmiş ya da yüksek lisans öğrencisi öyle bir konuşuyor ki zannedersin ordinarius profesör yani. Ya yapmayın böyle, öncelikle kendi başınızdan bir şeyler geçmiş olabilir. Bazen yazıyorum çünkü yorumun altına diyorum ki bak şöyle şöyle olursa böyle böyle yapman lazım. Hemen birisi yazıyor. Hocam benim başımdan geçti, öyle kesinlikle değil böyle.
Ya şimdi bakın arkadaşlar, ben doğru olanı neyse, doğru yapmanız gereken neyse onu yazıyorum. İstisnalar tabii ki olacaktır. İstisna vardır ama ben kalkıp da kişiye özel spesifik bir istisnayı tartışmıyorum. Böyle bir zamanım da yok. Dolayısıyla bir şey yazıyorsam, bir şey söylüyorsam o genele hitap eder ve doğrusu odur. Ha siz yapmazsanız belki başınız ağrımayabilir, küçük bir ihtimal. Ama büyük ihtimal başınız ağrır. Geçen de böyle bir tartışma oldu mesela. Yani seviyeli bir tartışmaydı. Ona bir şey demiyorum. Örnek vereyim. Arkadaşlar buradaysa alınmasın sakın. Sadece aklıma geldiği için örnek veriyorum. Mesela bir makaleyi bir dergiye gönderdiğiniz zaman onu geri çekmek olasılığı çok zor. Bakın, geri çekmek imkansız demiyorum. Withdraw yapabilirsiniz. Geri çekmeye çalışabilirsiniz. Editör de kabul eder. Geri çekersiniz. Ama şimdi makaleyi göndermişsiniz ve makale preprint olmuş ve DOI numarası almışsa o makaleyi geri çekemezsiniz yani. Ya da başka bir yere ben göndereyim mi diyor. Arkadaş bunu soruyor. Gönderemezsin. Çünkü neden? Gönderdiğin zaman iki yerde yayınlanmış gibi gözükecek ve seni ciddi başını ağrıtır. Etik sorunlar yaşarsın. Doçentliğini dahi alamazsın bu konuda. Bakın bu konular ciddi konulardır. Ha bir tane arkadaşımız çıkıyor, diyor ki hocam ben yaptım, geri çektim diyor. Preprint olsa DOI numarası alsa dahi. Oradaki olay DOI numarası değil ki. Yani mesajımı da tam ciddi okumuyor arkadaşlar. Oradaki olay, çünkü her dergi bir defa DOI vermez. DOI özel bir şirket. Bazı dergiler o hizmeti alır, bazı dergiler almaz. Her makalenin DOI numarası yok ki. Dolayısıyla DOI ile olay alakalı değil. Olay şudur. Bir dergiye makaleyi gönderirken arkadaşlar, bakın burası yine sizlere benim kendi tecrübelerimden ve doğru olduğu şekilde anlatıyorum. Bunun dışında sakın yapmayın, başınız ağrır. Şimdi bir makaleyi bir dergiye gönderirken copyright formuyla birlikte gönderiyoruz. Copyright formu ne demek biliyor musunuz? Telif yani hakkını devrediyorum demek. Yani bu makalenin telifi artık benim değil, senin demek dergi. Şimdi bu şekilde gönderdikten sonra eğer dergi makalenizi reddederse, kabul etmezse sorun yok. Bu demektir ki copyright'ınızı da kabul etmiyor, makalenizi de kabul etmiyor. Dolayısıyla siz bunu alırsınız. Reddettiği için reddettiğine dair e-mail var elinizde. Onu başka bir dergiye gönderebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat makaleyi dergiye gönderdikten sonra ondan sonra preprint olmuş. Yani önce yani makale çıkacak gibi ve dolayısıyla DOI numarası vermişler. Kabul edecekler makaleyi yani. Ama sayfa numarası vermemişler. Dolayısıyla sayfa numarası vermedikleri için üniversite arası kurulda doçentlikte kullanamazsınız. Doçentlik illa diyor ki sayfa numarasını istiyorum ben diyor. Yani sayfa numarası onun yayınlandığını gösteriyor aslında. Ve dolayısıyla preprint olmuş, sayfa numarası yok ama artık yayında.
Şimdi ben bunu geri çekebilir miyim diyor. Çekemezsiniz arkadaşlar. Ya da şunu söylüyor. Başka bir dergiye makaleyi gönderebilir miyim? Gönderemezsiniz arkadaşlar. Bu ciddi etik sorundur. Ha öbür arkadaş diyor ki ben yaptım. Şimdi sen yaptın da nasıl yaptın? Bakın istisna. İstisnayı kaide zannetmeyin. Senin yaptığın belki öyle bir şeydi ki yani makalen belki çok kalitesizdi. Editör de baktı. Ya bunun makalesini geri göndersek de olur dedi. Ve bu şekilde olur. Geri gönderebilir. Yani ben de editörüm çünkü dergide. Ve bakarım böyle bir bana şey geldiyse eğer, istek geldiyse, eğer makale çok iyiyse vermem. Bu benim derim artık yani. Kusura bakma. Hiçbir yerde gönderemezsin makaleyi. Ha ama bakarım makalede zaten bir şey yok. Adamın da işi görülecek. Hadi yolluyorum derim. Binde bir böyle bir şey olabilir bak. Her zaman olamaz. Dolayısıyla böyle bir durum istisnadır. Sen şimdi istisna yaşamışsın. Bunu sanki kaide gibi anlatamazsın. Bu böyle oluyor diyemezsin. Bu böyle olamaz. Bakın olamaz. Olabilir bile demiyorum. Olamaz. Olmaması lazım. Zaten arkadaşlar yani bizler profesyonel insanlarız. Akademik camiada. Şimdi profesyonel insanlar zaten böyle bir hata yapmaması lazım. Onu söyleyeyim. Bir kere bir makaleyi dergiye göndermeden önce dergiyi iyi inceleyeceksin. Yani paralı dergi mi, predatör dergi mi, ne kadar ayda cevap veriyor, nasıl veriyor, kalitesi nasıl? Bunları incelemeden bir dergiye zaten makale gönderilmez. Ha gönderdikten sonra copyright formunda eğer gönderdiysen kusura bakma. Dergi ben bunu kabul ediyorum dediği an artık o makale senin değildir. Çünkü sen onu feragat etmişsin o e-maili yani ya da e-mail ile gönderdiysen e-mail ile ya da sistemde gönderdiysen o sistemde demişsin ki ben artık bütün telifimi dergiye veriyorum demişsin. Ondan sonra ben yaptım diyemezsin. Hayır. Editör izin vermediği sürece yapamazsın. Ha editör de öyle kolay kolay izin vermez arkadaşlar. Yani benim dergimde bu olsa kusura bakma derim yani. Bunu baştan düşüneceksin. Onun için hani şimdi arkadaşın tamam başından geçmiş olabilir. Bilmiyorum. Onu da hani şimdi her şeyi dinlemek lazım. Arkadaşı dinlemek lazım. Editörün mektubunu incelemem lazım. Makaleyi incelemem lazım. Birçok etken var çünkü. Dolayısıyla ben size doğru olanı söylüyorum. Doğru olanı bir yere dergi makale gönderdiğiniz zaman başka bir yere o makaleyi gönderemezsiniz. Bir yere makaleyi gönderdiğiniz zaman geri çekmeye çalışabilirsiniz. Withdraw deriz biz buna. Ama kabul olur mu olmaz mı? O tamamen editöre bağlıdır. Çoğunlukla eğer makale daha hakemlere gitmediyse veya hakemlere gitmiştir ama major revizyon almıştır. Diyebilir ki editör şöyle demiş olabilir. Mesela sizin derginiz minör de olabilir. Minör revizyon aldı ve böyle bu şekilde bunu düzeltirseniz kabul ederim derse siz şunu diyebilirsiniz. Hayır, ben bunları düzeltmiyorum.
Dolayısıyla makalemi geri çekiyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü neden? Editör de tam kabul etmemiş çünkü makalenizi, diyor ki şunlar olursa kabul ederim diyor. Siz de diyorsunuz ki ben onları yapmıyorum. Dolayısıyla siz kabul etmiyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Ama editör derse ki ben sizin makalenizi direkt kabul ediyorum. Olay bitmiştir. Ondan sonra geçmiş olsun. Eğer editör size özel bir şey çıkartıp withdraw yapmazsa o makaleyi geri alamazsınız ya da başka yerde yayınlayamazsınız. Yayınladığınız zaman inanın başınıza ciddi etik sorunlar açarsınız. Bu bu kadar önemli olduğu için video yapma isteği duydum ve sadece bir örnek verdim ama bu genelde böyle, yani genelde böyle dediğim istisnaları kaide gibi gören çok arkadaş var. Daha yeni başlamış akademiye, tamam anlıyorum. Başından da bir olay geçmiş. Bir şekilde sıyrılmış. Aferin ona. Tebrik ediyorum. Ama o onu yaptı diye o kaidedir, o öyle olabilir anlamına kesinlikle gelmiyor. Yaptığı şey doğru değil ve bu devamda etmemeli. Bundan dolayı diyorum istisnaları kaide olarak görmeyin arkadaşlar kesinlikle. Ha ben bunu yaşadım, tamam yaşadın da <laughs> yani daha sen bir tane yaşadın. Sen onu bir kez yaşarken biz 1000 tane yaşadık yani. Dolayısıyla hangisinin baş ağrıttığını, hangisinin daha rahat olduğunu biliyoruz. Onun için lütfen ama lütfen daha tecrübeli hocaların söylediklerine kulak verin ki başınız ağrımasın. Yoksa yani ben de diyebilirim bana ne? İs gönder gör de diyebilirim aslında, değil mi? Yani oraya hiçbir yorum da yazmayabilirim. Yani bu şekilde mesela geçen de yine bir şey daha oldu. Orada da yani akademiyeden uzak bir arkadaştı. O da İngilizce ile yönelik. İngilizce'de arkadaşlar makaleler, özellikle tıbbi dilde makaleler pasif yazılır. Yani ben mesela işte şeyleri ELISA deneyi yaptım değil, ELISA deneyi yapıldı gibi cümleler kullanılır. Bu böyledir. Ha, en azından bizim tıbbi bilimlerde bu böyle. O arkadaş yani İngilizce dili edebiyatı okuyormuş ama şimdi tabii ki akademisyen olmak ayrı bir şey. İstediğin kadar yani İngilizcen iyi olsun, o terminolojiyi kullanmak ayrı bir şey. Şimdi tamam yani ben İngiliz dili ve edebiyatı okumadım. İngilizcem belki o kadar iyi değil. Ama yıllarca Amerika'da kaldım. Hala şu anda Amerika'da bir üniversitede hocayım yani. Yani bunları göz önünde bulundurabilirsin. Veya yani şu CV'me bakın, birçok makale var yani. Binlerce atıf almışım. Yani şimdi bunları da göz önünde bulundurursanız, şimdi ben bir şey böyle yazılması gerekiyor deyince karşıdan hemen arkadaş diyor ki hayır hocam siz yanlışınız var. Zannedersem yanlış söylediniz. Şöyle olmalı, aktif yazılır. Hayır arkadaşlar, aktif yazılmaz. Bilimsel makalelerde. Ha, aktif yazılan bilimsel makale yok mudur? Tabii ki vardır. Yani ortalık bilimsel makale çöplüğü Yani öyle bir durumda. Her türlü makale var. Yani benim lise öğrencisine veremeyeceğim makaleler dahi bilimsel makale diye yayınlanmış. Ben bunları da görüyorum. Şimdi her bilimsel makaleye biz bilimsel makale mi diyoruz? Hayır. Yani dolayısıyla kaliteli bir bilimsel makaleyi okursanız pasif yazıldığını göreceksiniz. Ha, bu burada anlatmam çok mu önemli? Hayır değil. Zaten sizler makaleleri okuyunca bunları göreceksiniz zaten. Ama yani arkadaşların bazı istisna yaşadıkları şeyi yine kaide zannetmeleri, onun öyle olmaları ve bunda diretmeleri yani çok ilginç geliyor bana. Anlıyorum, kendilerini ifade etmek istiyorlar ama yani şimdi ben de tecrübelerime mi, yaşadığıma mı inanayım, yoksa sizin daha yeni yaşadığınız birkaç şeye mi inanayım yani? Anlatabiliyor muyum? Yani benim yazdığım makaleler ortada zaten. Kendisine de söyledim. Bakabilirsiniz. Hepsi pasif cümlelerle yazılmış. Yani Impact'i 5'in üzerinde dergilerde yayınlanmış makaleler. Şimdi böyle olunca siz nereye yazdınız, kime yazdınız ben bilmiyorum. Hangi bölümde yazdınız onu da bilmiyorum. Belki bölümden bölüme de değişir. Bunu da ifade ettim orada. Ama şimdi bazı kaideler vardır. Ben kaideleri konuşuyorum. Ben kaidelerden söz ediyorum. İstisnalardan değil. Dolayısıyla o arkadaşta olduğu gibi belki o istisna yaşadı ama kaideye olmaz diyor. Bu olmaması lazım. Çünkü size verdiğim bilgilerde bir şey yazıyorsam inanın o geneli hitap eden kaidelerdendir ve onu takip etmezseniz yani başınız büyük ihtimalle ağrır. Ben bunu düşündüğüm için size yazıyorum. Ha aman aktif yazınca tabii ki İngilizceyi makale aktif yazınca başınız ağrımaz. En fazla red alırsınız veya düzelt der editör veya da kabul de edebilir. Yani ona bir şey demiyorum ama işin bir raconu vardır. Ben size bu raconu gösteriyorum. Bu raconu anlatmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde eğer siz de tecrübeli hocalarınızla konuşurken en azından yani onların genele hitap ettiğini, kaideleri konuştuğunu unutmayın lütfen. İstisnalar yani bilimde de var arkadaşlar. Yani bilimde de her türlü istisnalar vardır. Ama şimdi ben bir tane istisna var diye o kadar insanın hakkına giremem. Kimse kusura bakmasın. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Evet, sizler de yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.